Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir triplex dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Kapımızdan içeriye doğru yavaştan girelim. Burada veranda alanı bırakılmış. Burada ufak bir peyzaj alanımız var. Ufak bahçe bırakılmış. Burası bitişik nizam. üç artı bir Amerikan mutfak. Yapışık sırt sırta villalarımız var. Dış cephemizde apliklerimiz mevcut. Seramik çalışmamız yapılmış. Buradan içeriye doğru yavaştan girelim. Girişlerimiz ayrı. Yan binanınki bu taraftan, bizimki buradan girişimiz var. Buradan çelik kapımızdan içeriye giriyoruz. Çelik kapımızdan içeriye girdikten sonra burada bizi mutfak ve salon alanı karşılıyor. Burada üç boyutlu bir çalışma yapılmış televizyon ünite yerimize. Şık, bence ağaçlı falan güzel, hoş durmuş. üç boyutlu olduğu için göze de hoş geliyor. İçeride led aydınlatmamız var. Tavanda spotlarımız var. Kanallı spotlarımız var. Füme ve beyaz tercih edilmiş. Panjurlarımız var. Buradan teras alanına da çıkabiliriz. Yani buradan da çıkabilirsiniz. Kapınızı da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Burada mutfak alanımız var. Burada fırın, davlumbaz, ocak yerimiz buraya gelecek. Bulaşık makinesi, buzdolabı. Alanımız bu şekilde. Güzel, tercihi kullanılır. Renklerimiz hoş, göze hitap eden renkler. Alt katta ekstra bir ortak kullanım V C alanımız var. Şöyle onu da gösterelim. Merdiven altına koyulmuş. Boş kalmaktansa en mantıklı seçenek bu. Villalarımızda artık hep bu şekilde görüyoruz farkındaysanız. Büyüklüğümüz küçüklüğü fark edilmiyor. Dediğim gibi üç artı bir açık mutfak. dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Hisar Mahallesi'nde deniz manzaralı. Kat kalorifer sistemimiz hazır, kurulu. Sadece doğalgazın gelmesini bekliyoruz. Altyapı belediye tarafından yapılacak. Üst kata doğru çıkaralım merdivenlerimizden. Yanında mavi spotlarımız var. Ortaya bir apliğimiz atılmış, gün ışığı. Burada çıktığımızda bizi tavanda spot aydınlatmalar karşılıyor. Buradan banyoya giriyoruz. İlk V C banyomuz geniş, yeterli, kullanışlı bence. Şöyle göstereyim. Yani burası ortak kullanım V C banyo alanı. Buradan diğer odamıza geçelim. Burada iki odamız var. Kapılarımız beyaz. Spotlarımız dönülmüş. Ufak bir avize bırakılmış. Yeterli. Işıklandırması da yeterli. Şöyle net büyüklüğünü gösterelim. Yerlerimiz parke. Kalorifer sistemimiz hazır. İskanımız var. Hisar Mahallesi dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Burada ön cephede ufak bir balkonumuz var. Balkon korkulumuz dönülmüş. Geniş, ferah, büyük bir şekilde. Ön cephemizi gösterelim. Manzaramız kapanmıyor. Ön tarafa daha sonra belki inşaatlar gelebilir.
Yandaki odamıza geçelim. Yan odamız da çocuk odası diyelim. Yani bu diğer odalardan bir tık daha küçük. Burası çocuk odası. Spotlarımız dönülmüş. Aynı balkona buradan da çıkabiliyoruz. Elektrik sistemimiz, tesisatımız, her şeyimiz hazır. Şimdi en büyük yatak odamıza çıkalım. Burada spot aydınlatmalarımız mevcut. Apliğimiz ve burada çok güzel bir ekstra duvar kağıdımız var. Duvar kağıdımız gerçekten çok hoş. Göze hitap eden. Duvar kağıdımızı gösterelim. Farklılık katmış. Yani çoğu villada böyle duvar kağıtlarını göremiyoruz. Burada kameraman arkadaşım göstersin banyo ve alanını. Orası da bir tık ufak olduğu için girmeme gerek yok. Siz gözünüzün gördüğünü görebilirsiniz. Burada en büyük yatak odasına geçelim. Buradaki yatak odası en büyük yatak odamız. Çok güzel bir duvar kağıdı koyulmuş gene. üç dört tane duvar kağıdımız var. Yatak başlığımız buraya gelecek. Bu şekilde yatağımız bakacak. Burası geniş, büyük, ferah. Tavanda spotlarımız var. Buradan işte bu manzaraya çıkmamız gerekiyordu. Buradan terasımıza çıktık. Teras alanımız gerçekten büyük ve full deniz manzaralı. Arkadaşlar denizi net görüyorsunuz. Yani hiçbir yere kaçma şansı yok denizin. Şöyle bir denizi, etrafı, manzarayı gösterelim. Demir koltuklarımız var teras üstünde. Bir adet lavabomuz bırakılmış. Panjurumuz, her şeyimiz hazır. İskanımız alınmış. Burada bir musluk bırakılmış. Terası kirlendiği zaman yıkayabileceğiniz için. Tesisatımız, her şeyimiz hazır. üç artı bir açık mutfak. dokuz milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde. YouTube kanalımızı takip edip bize abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.